Sari kopuklu ishal.
Güvercin hastalıkları ishal. Hemen hemen her güvercinde hasta olmasalar bile, koksi denilen bir bağırsak hastalığı bulunur. Güvercinlerde görülen ishalin nedeni bu rahatsızlıktır. Hastalığın sebebi bir virüs ya da bakteri değil, koksidia denen bir tür bağırsak parazitidir. Bu parazit paratifo bakterisi ile birlikte bağırsak duvarına yerleşerek, burada hasara neden olur. Bu durumda güvercinde ishal meydana gelir. Bu bir hastalıktan ziyade güvercinin zayıflamasına neden olan bir durumdur. Ancak güvercinin başka hastalıklara yakalanmasına neden olacağından mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Bu rahatsızlık güvercinlerde koksidiosis yani kanlı ishal olarak tanımlanır. Güvercinlerde hastalık belirtileri olmazsa, bu paraziti taşıyan kuşlara tedavi uygulanmasına gerek olmaz. Kuşlar kendi koruma sistemleri sayesinde bununla başa çıkabilir. Ancak 2 ila 3 haftalık yavrularda etkili olursa, sorun haline gelebilir. Yavrular strese girer ve bağırsaklarında olan parazit hareketlenir. Böylece yavrular hareketsizlik, halsizlik ve diğer enfeksiyonlar nedeniyle kaybedilebilir. Dişiler arka arkaya yavruya yatarsa, üretim döneminde olduğunda bu sorundan etkilenebilir. Bu yüzden üretime iki çift yavrudan sonra ara verilmelidir. Erken döneminde fark edilir ve tedaviye başlanırsa, güvercinlerin kurtulması ve bağırsak duvarının tamiri daha hızlı gerçekleşir. İshal ve zayıflama aynı zamanda başka hastalıkların belirtisi olarak ortaya çıkabileceği için, teşhiste dışkının kontrol edilmesi gerekir. Fakat sağlıklı olan güvercinlerin bile dışkısında koksi parazitine rastlanabilir. Kanlı ishalin tedavisinde antibiyotik kullanılır. Aynı zamanda vitaminler verilerek güvercinlerin güçlenmesi sağlanır. Bunun dışında güvercin hastalıkları içinde ishale neden olan E. coli adındaki rahatsızlık bulunmaktadır. E. coli, ishal. Bu rahatsızlık Escherichia coli denen bakteri yüzünden ortaya çıkar. Bu bağırsaklarda olan bakteri aslında bağırsaktaki floranın bir parçasıdır. Normalden fazla olduğu zaman ortaya çıkar. Güvercinlerde kendini ishalle birlikte gösterir. Kuşlarda hızlı bir şekilde su ve elektrolit kaybına neden olur. Genç kuşlar bundan daha fazla etkilenir. Şiddetli olduğunda kuşları ölüme kadar götürür. Yetişkinlerde daha az görülmesine rağmen, diğer hastalıkların ortaya çıkmasını sağlar. Hızla yayılan ve kolay bulaşan bir hastalıktır. Hastalığın en önemli belirtisi olan sulu ishalde, dışkı rengi yeşil ve sarımsı olur. Bağırsak iltihabına neden olduğundan dışkı kötü kokulu olur. Kuşların vücut performansı düşer, yemeğe isteksizlik, kayıtsızlık olur. Hızlı bir şekilde zayıflama görülür. Bakteri güvercinin kan dolaşımına girer ve vücuttaki bir organa yerleşebilir. Bu sistematik bozukluklara neden olur. Mikrobun etkilediği yere göre farklı etkiler olabilir. Yani ayaklara yerleşen mikrop topallama ve yürüyememe. Kanatlara yerleşen mikrop kanadın düşmesine, yerde sürüklenmesine neden olabilir. Dışkı analizi yapılırsa, hastalığa tanı konulabilir. Bu ishal hastalığın bulaşması, yemden, sulardan, dışkıdan olur. Kümeste solunum yoluyla bulaşır. Bu nedenle kümeste hijyene dikkat edilmelidir. Bakteri kökenli olduğundan, tedavide antibiyotik kullanılır.